Evet arkadaşlar, şu an üçüncü bölümdeyiz. Kaan var yanımda yine.
Selam.
Evet arkadaşlar, hemen şu an girdik. Gir Kaan, gir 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 gir. Tamam. Arkadaşlar güvenlikleri atlattık. Arkadaşlar bu bugün çoğunlukla dışarıda vakit geçireceğiz. Çünkü artık bu sinemayı çözdük ve buranın gardiyanlarını arayacağız. Yalnız yanlarına yaklaşmamamız gerek. Kaan, söz sende.
Onların yanına yaklaşmamalıyız yoksa bizi döverler.
Evet.
Ondan dolayı bu çok önemli.
Evet arkadaşlar, şu an koşuyoruz. Dikkatli bir şekilde.
Kanka, buralar sürekli yokuş.
Evet, çok zor bir yer. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada maket var. Ve burası parçalanmış bir maket.
Evet.
Of, çok kötü şeyler olmuş burada. Şu an
İnşallah bu adamlar gelmez yoksa bizi döver.
şu an sessizce konuşmamız gerek. Evet arkadaşlar. Burası kulis. Gel Kaan. Evet arkadaşlar, bir ses geldi şu an, o yüzden giremiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi tarihi sandalyeler.
Evet.
O, otur Kaan. Evet, şu an Kaan oturdu gördüğünüz gibi. Çok eski bir sandalye bu.
Evet. Simsiyah. Arkadaşlar e, e, eminim bu çok önemli bir video. Bunu e, bakın hala abone olmayanlar var. Hemen o zile çalın ve o eli de hemen tuşlayın. Öyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sponsoru Kaan.
Evet, sakın unutmayın yoksa hissetmeyin sizi bazılarınızı.
Evet arkadaşlar gelin. Ben bu videoları çekmek için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Şu an girmesi yasak olan milattan önceki yüzyıllara.
Dur, bir ses duydum. Şuradan kocaman ayak gördüm az önce.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Kaan kaç. Hayır. Arkadaşlar şu an az önce yere düştük. Bir patlama oldu. Evet. Şu an gizlice gitmemiz gerek. Evet arkadaşlar. Şimdi gel Kaan. Takip et beni. O ses de ne? Hayır. Kaan gel çabuk. Kaan. Koş. Bir ses geldi. Arkadaşlar kurt sesi geldi. Vallahi kurt sesi geldi. Saklanın.
Arkadaşlar, bu çok önemli bir...
Bak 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 pençesler var, görüyor musun şurada?
Arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu kulübe böyle değildi. Ve oradaki yakınlaşmayı göremiyorsunuz arkadaşlar ama orada bir kıpırdama var.
Kanka iyi misin?
Hmm. Arkadaşlar ka kaç çabuk. Kaç Kaan. Kaç. Arkadaşlar. Saklan Kaan. Saklan. Eğil. Arkadaşlar şu an buldular bizi. Bu da ne? Arkadaşlar şu an hiç kimsenin gelmeden dış, dış, dışarı çıkacağız arkadaşlar. Ve size gardiyanları göstereceğim. Evet, gelin.
Gardiyanlar da ama genç. Şunu unutmayın, gençler bayağı genç gardiyanlar çok hızlı koşar.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bizleri görmemeleri gerek.
Bir, bir. Evet arkadaşlar, şu an bir kapı gördüm orada.
İşte bir gardiyan.
İşte bir gardiyan, kaç kaç kaç. Gardiyan geldi. Gardiyan gardiyan kaç.
Gel Kaan, koş.
Ne oluyor lan? Video çekiyoruz.
Hayır, hayır.
Video çekiyoruz, bir de korku çekiyorlar.
Mi, mi, milattan önce yüz yıllık yıllara. Koş, koşun, koşun. Gardiyanlar bastı burayı. Kaçın.
Orada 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 orada.
Koşan gardiyan. Kız gardiyan.
Bir, iki, üç, dört.
Evet, Kaan'ı kaybettik arkadaşlar. Yok. Gardiyanlar geliyor. Aa! Aa! Hayır! Ha! Koş Kaan! Takip et beni! Kaan gel!
Duru geldi Duru. Vereceğim ama geldi.
Gardiyanlar bastı buraya.
İşte koşan gardiyan. Bizi hem izler hem de koşar.
Olamaz.
Ve Kaan. Kaç Kaan.
Goriller geliyor goriller. Kimden kaçıyor?
Gel. Hayır. Hayır.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar patlama. Kutay gardiyan.
Kutan gardiyan geliyor.
Etrafımız sarılıyor. Hayır. Oh, arkadaşlar. Oradalar. Orada. Kaan kaç.
Oha oha.
Büyü fırlattı.
Bir fırlatıyor.
Arkadaşlar herkes bu haberi yaysın. Burası lanetli bir yer. Gardiyanlar korumaya çalışıyor.
Burayı korumak.
Kaçmalıyız. Hayır. Olamaz. Kaç. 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 Kaan o taraftan gitsen. Geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Evet. Arkadaşlar. Gizlice izliyoruz şu an. Kaç Kaan. Bu videoyu arkadaşlar ya yaymanız gerek. Tüm haber bülteninde. Ne? Olamaz, en gardiyanların en hızlısı. Hız gardiyanı.
Siz ne oynuyorsunuz?
Hayır. Kaçın, kaç, kaç, kaç.
Siz benden mi kaçıyorsunuz?
Her taraf kaçsın.
Benden mi kaçıyorsunuz?
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bu buranın lanetli olduğunu bilmemeye çalışıyor. Kaçın.
Sizden kaçıyorsunuz.
Hayır, hayır. Her taraftalar. Ne yapacağız? Hayır.